Arkadaşlar, bugün Aksu Kundu'dayız. Aksu kunduda villamıza Water Platinum Deluxe cihazımızın montajını yaptık. Gördüğünüz gibi cihazımız 5 aşamadan oluşuyor. Tamam, yerel belgeler, TSC belgesi, ISO belgesi, NSF'li 3.2 antibakteriyel çelik tankımız. Gene NSF'li 1220 mineralize post karbon kullanıyoruz cihazımızda. Cihazımız saatte 10 litre, günlük 240 litre su üretme kapasitesine sahip. Evsel cihazlarda en büyük depo ve kapasiteye Water Platinum Deluxe cihazı sahiptir. Kapağını kapattıktan sonra da görselimiz budur. Tamamen kapalı, kompakt bir sistem. Deposu ve filtreleri tamamen içinde. Mutfakta yer olmayanlar için bu boş alanı kullanabilirler. Kendine ait gördüğünüz gibi birinci sınıf lüks bir musluğumuz var. Ailemize Water Platinum Deluxe cihazımız hayırlı olsun. Bizi tercih ettikleri için teşekkür ederiz.